Arkadaşlar nedense benim e, şun, e, şunu bir anda şunu yapasım geliyor, bir anda what diye yapasım geliyor ama yapamıyorum işte. <laughs> Çünkü videonun konusu bu değil yani. Parça parça yapacağız ama ben bütün partları aynı aynı güne sıkıştırıyorum. Sıkıştırıyorum o yüzden. <laughs> O yüzden o yüzden çok yoruldu şu an elim. Yapmayın diyorsunuz biliyorum ama ben siz, siz izleyin diye, siz gülün diye, <laughs> siz gülün. Siz e, gülümse, lan gülümseyin ne alaka? Gülün diye ben bu videoların hepsini aynı günde çekiyorum. Arkadaşlar benim böyle sarışın bir arkadaşım var. Böyle. Tam rengi böyle. Niye bunun rengini tam öyle yaptım ama bilmiyorum. Bunun adını Esila mı koysa? Neyse. Adını şimdiden düşünüyorum ya. Hayır. Şununla aynı tonu bulmam peki. Bak şuradaki şey var ya, bu şeyden şunun aynı tonu bulmam peki. <laughs> Neyse. Şu yapalım. Aynı ton tonsuz ama neyse. <laughs> Benim gülmem bir değişik. Onun da gülmesi böyle filan falan filan filan. Hiçbirine karşı unutmadım değil mi? Ha, bunu da unutmamışım. Hemen. Var ya. Çok gülesim var bugün. Bugün derken lan ben hepsini aynı şeyde yapmıyorum. O zaman diğerlerinde niye fazla gülmedim? Neyse. Neyse. Altını da yapalım. Bu olsun. Yok be. Bu mu yapacağım bu? Bu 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 bu.
Yok be ya. Biliyor musunuz? Bu sefer kocacığım değil, ben evi terk ediyorum. Çocuklarımı aldım. Halilişko'yu aldım. Hemen evi terk ediyoruz. Senden tavuk pişirmekten bıktım. <laughs> Yok ya. <laughs> Ben Halilişko'nun babasına üzüldüm ya. Yemin ederim. Halilişko'nun babasına üzüldüm. Halilişko'nun babasına üzülmem peki. Hı? Hı? Ama arkadaşlar bu karakter bu karakteri yani bu karakteri birisine alım satıyorum. Mor rengini acayip seviyor. O yüzden kendisini mosmor yaptım. Bu videoyu izliyorsa bu videoyu izliyorsa muhtemelen yorum yoruma şunu yazsın. Kanka bak K N G B yap bunu. Lütfen K N G B yap bunu. Yani kanka yap bunu. Yoruma mor kalp emojisini at, tamam mı? Kanka benim diye ismini de yaz. Tamam mı? Yoruma. Yorumlar açık olacak he. Hele Lisa partinde. Ay işte. Onda açık olacak ha. Hangi ismini şey yapsam? U, U E olur bence. Hmm. U E ol, oldu. Bence U E oldu. Bu, bu kızın çok e, çok e, neydi? Çok e, korkunç bir gülüşü var. <laughs> Onu diyebilirim sadece, neyse. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Kaçıncı partta? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı partta görüşürüz. Hadi bay bay.